Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Size ne göstereceğim? Hera'nın güzelliğini göstermeden edemedim. Bakın oradan herhalde çiçek sapı veriyor ama hiç önemli değil. O çiçek sapı bana yavru verecektir. Onu da köklendireceğim ama dur bakayım, dibinden sanki bir yavru görüyor gibiydim ama göremiyorum. Şu anda yaprakları çok büyük maşallah. Şu Snow Bunny'm çok güzel. Bakın alttan bebişler veriyor. Ee, Raindrops şöyle, bu Raindrops hibrit Raindrops arkadaşlar, böyle klasik değil, yaprakların ucu sivri ama rengi çok güzel ve dropsları da belli, yanda da bebeği var. Size hemen güzelleri şöyle bir hızlıca çekmek istiyorum. Ee, Rainbow'um, e, bende iki çeşit vardı, bir ithal vardı, bir yerli vardı arkadaşlar. Sanırım şu e, diğer anaçın yavrusu, şu da e, yerli olabilir. Renkleri çok farklı çünkü. Bakın yapıları da farklı. Sonra e, Cinderella'm, Cinderella'm maşallah iyi, sanki iyi olacak gibi. Rengi çok güzelmiş bunun. Tatlı pembe. Bu da neydi? Bu da e, Dark Eyes. Dark Eyes'tan da e, bebek yapraklarım var. Çok şükür onları da e, yukarıda diktim, göstermiştim size. Bu buraya tek aldığım e, neydi bu? Trompete Pink arkadaşlar. İnşallah bu da e, artık kocaman olur. Benim böyle büyük trompeti pink'im hiç olmadı. <laughs> Olamadı. Kaybettim. Ve mini minnacık şu ortadaki yapraklar gibi o yaprakları alıkoymuştum ve inanın bir yılda işte böyle bu oldu. Nerede birkaç böyle bebeği vardı, gösteriyorum ara ara size. Ee, böyle oldular. Ee, özleyeceğim. Onun için şöyle tek tek bir çekiyorum arkadaşlar. Ee, hem siz de görün. Hatta şöyle şuradan başlayayım sıra sıra. Ee, şu neydi? Pink Spot. Pink Spot'um da bayağı büyüdü. Bakalım önümüzdeki kış inşallah çok güzel renklenir. Şöyle damarlı kanlı kanlı. First Lady'mi göstermiştim. O da güzel. Ee, şu neydi? Unuttum. İsmini de bilmiyorum. Aa, yazıyordur öbür tarafta ama. Dur bakayım ya. Bakayım neymiş bu. Size söylemeden de yapamıyorum ben. Hep isimleriyle söylemek istiyorum. Haha, kalmamış ki ismi. Ay yok. Yok, ismi yok. Şu Hera. Evet, Salmon. Şu e, Snow Bunny. Evet, Funky. Bu da Rainbow, e, Variegata e, Cubic Frost. Bu da e, Marshall. İnşallah o da büyüyecek. O da bir büyüyemedi. Bu da e, Clavatum. Pembe diye aldım ama e, bilmiyorum, pek herhangi bir pembelik görmedim. Bu da e, Avocado Cream.
Dibinde de şey var. Richards bebekleri var. Şöyle gidelim yine. Nana Mini. Bunu da bir büyütemedim. İnşallah artık önümüzdeki sonbahara kadar büyüyecektir. Evet, Albert'im. Cinderella'mı göstermiştim. Şu muhteşem güzellik çiçeğiyle efsane. Bunlar güzel. Bu çok güzel. Bakın bu da e, güzel. Bu e, Mirtelli, Mit, Mitella mı? Öyle bir ismi var bunun, değişik. Buraya yazdım ama e, gördüğünüz gibi silinmiş. Ahşaptan yeniden yazmam lazım. E, bakın bu da e, çok güzel bir kabarantılı tür bebek. Çiçek sapıydı. Görüyorsunuz çiçek sapları başarıyla yavru veriyorlar arkadaşlar. E, buradan bayağı bir çoklu olarak geliyor. E, çiçek sapı mı gelir yoksa e, rozetler mi oluşur bilemiyorum ama yaprakları çok güzel olmadı mı? Ve alttaki bebek. O bebekten umutluyum. O güzel bir rozet oluşacak. Ve e, şu jelim, o da çok efsane bir şeymiş. İyi ki almışım. Bu da Madonna'nın bir çeşidi. Madonna diye aldım. E, şu ismi gitmiş. <laughs> Richards. Bu Blue Waves. Ve e, neymiş? Hanaika'da. Hadi inşallah sen de bir büyü ya. Dark Eyes demiştim. Dark Eyes mi dedim? Evet, Dark Eyes. Şu Simulans biliyorsunuz. E, Trumpet Pink. Bu da şey Purple Delight. Bunlar da şu benim e, Victor arkadaşlar. Bakın Victor verigatalı olmuştu. O rozeti kestim ve görüyorsunuz albino olarak devam ediyor ve yan taraftan verigatalar devam ediyor. Görüyor musunuz? Ama şu dalı sanki şu dal klasik gibi. Ama buradan da verigata devam ediyor. Çok ilginç. Bu sene de gözlemleyeceğim o e, Victor'umu. Bakalım nasıl gidecek. Şu da e, ismini unuttum. Yine özel türlerden bu. Bu. Bu da Blue Waves'in e, eşi. Şu da e, neymiş ya bu? Bu e, bu da ha, Roly Poly. Bu da Roly Poly. Bu da çok güzel. Bunu da çok sevdim. Bunun verigatası da var. E, ben de yok. <laughs> Ben de yok. E, şöyle devam edeyim. Şunun neyse isimlerini sö- söylemeyeyim ya. Siz tanıyorsunuz zaten bitkileri. E, isimler yoruyor bazen. Çekimi e, yavaşlatıyor. Şöyle.
Bakın Orpet'in rengi Love sıfır yirmi altı efsane bebekleriyle. Çok güzelmiş bu. <clears throat> Gerçekten e, herkeste olması gereken tür bence. Evet, Richards'larım variegata olanlar e, şöyle bir kıpırdandılar sanki, bir oluyor gibiler. Bunlar da çelikti, köklendiler. Sonra şöyle yine oradan benim bitkilerim Mocha variegata bebek. Şu kıpkırmızıydı, rengini açtı. Agavoides türlerinden bu da. Evet, e, Krasula para ağaçlarım, Shrek kulaklarım. Şu, şu çok güzel. Bakın işte, işte bu. Evet, benim istediğim güzellik bu. Çok güzel, çok güzel. İnşallah kocaman olursun annem. Bu yine e, yavru veriyor gövdeden, böyle minnak bir canlı yayında paylaştık. Paylaşıp almıştık bunu. Böyle büyük bir e, cluster'dı, parçalanmıştı. Ve herkes parça parça aldı onu. Bu da yine güzel. Kimdi bu ya? Aa, isim falan da yok. Allah Allah. Bu kim acaba? Evet, şöyle. Ve bakın bu da çok güzel oluyor. O neymiş? Ay okuyamadım. Jing, Jing Hong mu? Jing Ling Hong mu? Öyle bir şey. <laughs> Aa, güzel tırnakları nasıl göstermiş. Hmm, sen de güzelsin. Senin kırmızıların da çok güzel, böyle uzaktan yakıyor. Böyle. Güzeller arkadaşlar. Ama şey büyümedi ya. Bir şu büyümedi. Ama çok yavaşmış o da. Orpet. Ama gözünü seveyim klasiklerin ya. Hem güzeller, hem renkleri, hem formları. Ee, Beyoncé bir türlü olmadı. Şu güzellik bile bakın atak yapmaya başladı. Ortadan geliyor. Şöyle. Evet, şu da verigatalı bir tür. Ama o hediye gelmişti. Bakalım e, belki saksısına yazmışımdır. Şu da e, Pats Pink. Bunu da Özden Hanımcığımdan almıştım. E, Pats Pink'leri. Şu ilk aldığım Özden Hanımcığım, bakın ilk aldığım büyüdü. Bunlar sonradan aldıklarım. Bu da sonradan aldıklarımdı. Bunlardan bir tanesini bu sefer götüreceğim Fatma Nur'a. Ee, inşallah ona da, e, evet ona da bitki e, götüreceğim. O da istedi. Yine ona da bitkiler götüreceğim. O da balkonunda bir düzen yapmak istiyor. Bana e, anlattı birazcık ama e, birkaç e, yapı markete gireceğiz. Oradan bulabilirsek onun istediği e, Ne diyeyim, standlar veyahut da masa tarzında çiçeklerini böyle balkona düzenleyebilecek. Ben raf önerdim ama bakalım artık nasıl bir şey bulacağız, ne yapabiliriz? Hep birlikte gezeceğiz, göreceğiz. Sizinle de paylaşırım inşallah. Mauna Loa'm. Ah, bakar mısınız? Pembe aşkın gözyaşları. Hayır, size ışığı yans şey e, renkleri yansıtamadım. Bir saniye. Mutlaka görmelisiniz bu tatlılığı. Ay, tutamadım. Heh. Şöyle nasıl görebilirsiniz? İşte şu şekerliğe bakın. Nasıl güzeller, nasıl güzeller. Hep yavru geliyor altlardan da. Çok güzel form alacağına benziyor. Koyayım şöyle yine yerine. Evet, burayı sevdiler. Bu konumu sevdiler. Şöyle bir tutayım bir saniye. Heh. Ee, dibinde de bakın. Bakın şimdi. Bakın ben de sizinle beraber gördüm. Görüyor musunuz? Gözyaşı düşmüş oraya ve tutunmuş. Dibindeki de tutunur inşallah. Bakın. Aynen şöyle. Aa, bak orada dibinde de var. Şimdi buradan kameradan görünce gördüm. Büyüteç gibi. Nasıl tutunmuşlar görüyor musunuz? İşte bu yapraklar böyle düşüyorlar. Hiç dokunmazsanız kendi hallerinde onlar orada kökleniyor ve tutunabiliyor. Çok güzeller. Ay, yerim ben sizi. Evet, burada da bir tırnaklım var. Şöyle dibinde de e, şey herhalde o Luella. Şimdi arkadaşlar burada şöyle şunları görüyorsunuz ya. E, benim bir sunset olayım vardı ya. E, sunset'imi kaybetmiştim. E, şunu şunu sunset zannediyordum ama ben toplamışım bir araya. Acaba bunlar olabilir. Bakın bunlar benim sunsetlerim olabilir. Burada tek e, saksıya almışım. İnşallah bunlardır. Yani sunsetlerim hep bir muallakta kaldı. O mu bu mu diyerek. Evet. Dediğim gibi bakacağız. Onları öyle hep gözümün önünde tutuyorum. Takip alıyorum. Richards'larım inşallah kocaman olacaklar. Bunlar Saniye Hanımcığımın hediyeleri. Saksı da onun hediyesi. Onunla e, böyle saksıyla göndermiş. E, buradan kendisine selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Kendisi şu an Hollanda'da. Evet, şöyle bakın. Evet, bunlar trompeti pink bebekleri. Ee, ne güzel bir hatıra görünce her seferinde insanın aklına gelir. Her seferinde aklıma geliyor. Kendisine de hep güzel e, dualar ediyorum. Allah muvaffak etsin, e, başarılar versin e, oğluşuyla.
Avrupa'da. Evet, şimdi şöyle bunlar da reizilerim. Evet, reiziler ve bu, bu. Şimdi şu tarafı, yani bunları eşim bir iki sulaması gerekiyor muhakkak. Bana her ne kadar e, sula da git dese de bile e, yapacak, sulama yapacak arkadaşlar. Yani birazcık el atacak gibi görünüyor. Atlantis'im de çok güzel form almaya başlamadı mı? Çok güzel oldu. Ah ah ah, özleyeceğim ya. Hepsini özleyeceğim. Keşke aeoniumum olsaydı Fatma Nur'a aeonium götürseydim. Bakın şunun bir tanesini götüreyim ben mesela. Ee, bu köklenmemiş ama. Köklenmemiş de niye ne güzel büyüyor rozetleri köklenmediği halde. Şu da köklenmemiş. İlginç. Köklenmese de götürsem olur mu acaba? Yine de götüreyim bir tanesini. Şunun birini götüreyim. Bakın bu köklendi. Ne güzel de tutunmuş. Şöyle şu büyük olanı alayım. Şöyle toprağıyla. Bakın. Evet, bunu da ona götüreyim. Böyle arkadaşlar, videom ne kadar oldu hiç bilmiyorum. Ee, biraz bitkiyi sökeceğim, götüreceğim kızıma. Onu da yine çekerim size. Evet arkadaşlar, bitkilerimi birlikte gezdik, gördük. Ee, aeoniumlarımı özleyeceğim. Çok özleyeceğim. Bunlara bakıp bakıp avunacağım ben artık. Ben de öyle bakacağım, avunacağım bu şekilde bunlar. İnşallah bunlar da dönene kadar bir yavru vermiş olurlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.